Merhabalar, hoş geldiniz. Ben PeakUp Teknoloji'den İnan Tunç, Ofis Eğitimleri danışmanı olarak çalışıyorum. Geçen hafta başlattığımız bir PowerPoint verimlilik eğitimleri serisi vardı. Ne demiştik? Özgün tasarımlarla ilerleyelim. Özgün bir sunum yapma nasıl yapılır, nasıl olabilir? Bu şekilde ilerleyelim diye söylemiştik. Ve ilk hafta özgün bir arka plan tasarımı yapmıştık. Bu haftada eklediğimiz tasarıma nesneler ekleyip bu nesnelerin özelliklerini değiştirmeyi öğreneceğiz ve böylece sunumumuzu biraz daha geliştirmiş olacağız. Sonraki haftalarda da üzerine bir şeyler koymaya devam edeceğiz. Geçen hafta böyle bir arka plan tasarımı yapmıştık. Şimdi bunun üzerine artık bir şeyler eklememiz lazım. Benim arka plan tasarımım tamam. Hangi konuyu anlatacaksam o konuyu anlatmak üzere benim ekrana nesneler eklemem gerekiyor. Nelerdir bunlar? Resimler, şekiller, grafikler, diyagramlar, bu ve benzeri aklınıza gelebilecek nesneler. Sırasıyla başlayalım. İlk başta resim eklemeyle ve özellikleriyle başlayalım. PowerPoint'te bir slayta nesneler eklemek için ekle menüsünü kullanırız. Ekle menüsüne geldiğim zaman burada ekleyebileceğim nesnelerin listesini görebilirim. Bir slayta resim eklemek için ekle menüsünden resimler seçeneğini kullanabilirim. Burada birkaç tane seçenek var. Bu cihaz dediğimiz zaman cihazımızda bizim önceden kaydettiğimiz fotoğraflara ulaşabiliriz. Resimlere ulaşabiliriz. Yine hazır resimler dediğimiz zaman eğer internete bağlıysak internette yapılan aramalar sonucu, yani PowerPoint'te bulunan etkinlik bu özellik sayesinde onun yaptığı bir aramayla bizim yaptığımız değil, hazır bazı resimleri bulabiliriz. Ayrıca kendimize aramalar yapabiliriz. Yaptığımız arama sonucunda çıkabilecek resimleri belgemize ekleyebiliriz. Ne diyelim, örneğin desen, direkt kategoriye gitmek için. Bu şekilde yazıp aradığımız şey eğer varsa bu şekilde bulabiliriz. Yine çevrim içi resimler dediğimiz zaman da direkt bizi internete bağlıyor. Microsoft programı olduğu için PowerPoint bizi Microsoft'un Bing aramasına bağlıyor. Bing arama motoruyla arama yapmış oluyoruz. Örneğin ben buraya herhangi bir metin yazdığım zaman onunla ilgili resimleri buluyor ve ben bunlardan herhangi birini seçip sayfama ekleyebiliyorum.
Genelde nasıl yaparız ama kendi bilgisayarımızda bulunan resimleri ekleriz. O yüzden öyle devam edelim. Ekle dedik. Resimler dedik. Bu cihaz dedik. Ve ben bilgisayarımda herhangi bir klasörün içine önceden hazırlamış olduğum resimleri sayfama ekleyebilirim. 3 tane resim ekleyelim ilk etapta. Üçünü seçip eklediğimde bu şekilde ortaya ekler. Ben daha sonra bunları dağıtabilirim. İhtiyacım olacak şekilde, bana uygun olacak şekilde sayfaya yerleşimini sağlayabilirim. Şimdi sileyim iki tanesini, bir tane kalsın. Bir tanesi üzerinden özelliklere bakalım. Daha sonra diğerlerini de ekleyip başka özelliklere de bakalım. Eski versiyonlarda olmayan, yeni versiyonlarda olan bir nesne eklediğiniz zaman yan tarafa çıkan tasarım fikirleri diye bir seçenek var. Tasarım fikirlerinde eklediğiniz metin ve resimle size farklı tasarımlar, farklı önerilerde bulunabiliyor ve bunlardan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Örneğin sırasıyla bakalım. Bu şekilde bana önerilerde bulunuyor. Tabii ben bunları tavsiye etmiyorum. Her zaman biz kendi özgün tasarımımızı yapmalıyız. Ama onlardan da beğendiğiniz olursa tabii ki kullanabilirsiniz. Sadece PowerPoint için değil, Excel ve Word için de, hatta birçok Office programı için, birçok Microsoft programı veya farklı uygulamalar için de siz programa bir nesne ekledikten sonra o nesneye tıkladıktan sonra o nesnenin kendi menüsü ortaya çıkar. Yani şöyle, şu an boştayken ben yardımda bitiyor menüler. Ancak resmin üzerine tıkladığım zaman resim biçimi diye bir menü çıkıyor. Bu nesneye özel bir menüdür ve ancak üzerine tıklandığı zaman ortaya çıkar. Peki burada neler var? Hızlıca bakalım. İlk seçenek arka planı kaldır. Buna tıkladığım zaman benzer pikselde bulduğu renkleri seçiyor ve resme tıkladığım zaman onları kaldırıyor. Ancak henüz çok geliştirilebilmiş bir özellik değil. Yani bunu renk ayrımları belirgin olmadıkça çok kullanmayı tavsiye etmiyoruz. Bu şekilde çalışıyor. Yine düzeltmelere girdiğimiz zaman resmin açıklığını, koyuluğunu, keskinliğini, bulanıklığını değiştirebiliriz. Bakın biraz daha bulanık yaptım. Biraz daha keskinleştirdim. Rengini açtım. Rengini biraz daha koyulaştırdım. Bu şekilde resimlerinizle oynamalar yapabilirsiniz. Tekrar renk kısmına geldiğim zaman burada da farklı renk filtreleri atabiliyorum. Bakın üzerine dolaştıkça zaten görünecektir. Bu şekilde. Artistik efektlere geldiğim zaman klasik Photoshop'tan bildiğimiz efektler var burada. Herhangi bir tanesini seçip resminize uygulayabilirsiniz.
Saydamlık dediğimiz zaman resmin opaklığını artırıyoruz. Yani ben şimdi resmi tekrar bir önceki haline getireyim. Saydamlığını arttırıyorsunuz ve resim arka planı geçirgen oluyor. Yani ben şu an yazının üzerine getirdiğim zaman yazı görünebilir oluyor. Ondan öncesinde getirdiğim zaman görünmezken, yani resim tamamen arkasında kalan her şeyi kapatabilirken, sonrasında saydamlığını arttırdıktan sonra arka planı gösterebilir duruma geliyor. Yine resmi sıkıştır dediğimiz zaman bu gözle görebileceğimiz görsel bir değişiklik yapmıyor. Ancak resmin kapasite olarak boyutunu azaltıyor. Neden? Bazen çok büyük kapasiteli resimler ekleyebilirsiniz sununuza. Bu da sununun genel boyutunun çok büyük olmasını sağlar. Bunu kullanarak biraz daha boyutun küçülmesini sağlayabiliriz. Tabi bunu yaparken resmin kalitesinden düşürüyor ama yani merak etmeyin, insan gözünün algılayabileceği derecede bir düşüklük olmuyor. Şurada resmi sıfırla seçeneği var. Sıfırlamadan önce şöyle bir resmi boyutlandırdım. Bir yere kondurdum. Bakın iki tane seçenek var. Sıfırla ve boyutlandır dediğim zaman uygulanmış bütün efektleri, bütün özellikleri kaldırıyor ve ilk haline getiriyor ve boyutunu da orijinal haline getiriyor. Ancak boyutlandırıp bir köşeye koyup bir efekt uygulayalım. Şu seçenekle yaptığımız zaman resmi sıfırla dediğimiz zaman sadece sıfırlıyor, boyutunu orijinale döndürmüyor. Bu şekilde bu kısmı kullanabiliriz. Yan tarafa geçtiğimiz zaman resim stillerinde burada hazır türlü çerçeveler var. Herhangi bir tanesini uygulayarak resminize farklı görünümler kazandırabilirsiniz. Üzerine bastığımız zaman ön izlemeler olarak görüyoruz zaten. Beğendiğiniz bir tanesini kullanabilirsiniz. Yine devam edelim. Diyelim ki resmin kenarlığına, yani çerçevesine, rengine ve şekline kendiniz karar vermek istiyorsunuz. O zaman da buradan resim kenarlığını seçiyoruz. Alttan başlayalım. Seçebileceğimiz çerçeve türünü buradan belirleyebiliyoruz. Zaten ben üzerinde dolaştıkça değişimi görüyorsunuzdur. Böyle düz ve noktacıklı şeyler seçebiliriz. Kaba taslakta biraz daha sanki elle çizilmiş gibi seçenekler uygulayabiliriz. Kaba taslakta kalsın mesela, görelim şöyle. Yine gelelim. Buradan kalınlığını seçebiliyoruz. Mesela şu kalınlıkta bırakalım. Rengini değiştirebiliyoruz. Ancak rengini buradan panelden direkt değiştirebileceğimiz gibi renk damlalığıyla şuna tıklayarak sayfa üzerinde herhangi bir yere tıklayıp onun rengini de alabilirim. Damlalıkla hangi rengi alırsam o rengi uygulamış olacak. Mesela şu rengi alalım.
Şimdi damlalığı aldık. Buraya tıkladık ve bu renkte olmasını sağladık. Yani olur böyle bir resim eklemişsinizdir. Orada ilginç bir renk vardır. Onu renk panelinde birebir tutturamıyorsunuzdur. Damlalıkla onu alabiliriz. Yine devam edelim. Diğer ana hat renkleri dediğimiz zaman da burada daha fazla renk var. Bakın artık burada bir renk buketi var. Hem buradan istediğimizi seçebiliyoruz. Hem de yan tarafa geçerek kendimiz fareyle sürükleyerek istediğimiz bir renk oluşturuyoruz. Diyelim ki bir renge karar verdiniz. Şu renge karar verdiniz. Yan taraftan da bunun koyuluğunu, açıklığını değiştirebilirsiniz. Bu şekilde. Devam edelim. Direkt renklerden birini de seçebiliriz. Buradan mesela gelip şu maviyi seçtim. Mavi oldu. Eğer ana hat yok dersem de çerçeveyi kaldırmış olurum. Yani çerçeve olmaz. Şu şekilde bakalım. Evet. Tekrar tıklayıp bir tane renk seçelim. Şunu seçtik ve çerçevemize ekledik. Altına geçtiğimiz zaman, altına geçmeden önce resmi sıfırlamak isterim. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için resmi sıfırla diyorum ve şuraya geldiğim zaman türlü resim efektleri var. Resmi biraz yana alalım. Şöyle görünür olsun efektlerin uygulaması. Bakın şuradan herhangi bir tane efekt seçiyorsunuz ve efekt anında resme uygulanmış oluyor. Bu efektler üzerinde durarak ön izlemeden görüp beğendiğiniz bir tanesini seçebilirsiniz. Şimdi ben bunu seçtiğim zaman biraz daha 3 boyutlu bir görünüme kavuştu. Resmi sıfırlayalım, aradaki farkı görelim. Bakın önce böyleydi. Efekti uyguladıktan sonra böyle oldu. Yine resim düzeni var. Bu resim düzenini Smart Art'ta da göreceğiz. Smart Art seçeneğinde de göreceğiz. Ancak burada türlü seçenekler var. Ben bu seçenekleri seçerek resmin bu şekilde metinle birlikte görünmesini sağlayabilirim. Örneğin bunu seçtiğim zaman şöyle oluyor. Resmin yanına bir metin kutusu da ekliyor. Ben bunu büyütüp yanına gelip resimle ilgili herhangi bir şey yazabilirim. Burada birçok düzen var. İstediğinizi seçebilirsiniz. Şöyle tıklayalım ya da tekrar geri alalım. Şu an şekilde olduğu için artık şekil özellikleriyle beraber alıyor. Yani buradan birçok düzen seçebilirsiniz. Yine efektlerin içine geri dönelim. Bir efekt uyguladık ama aslında o kadarla bitmiyor. Resme gölge de ekleyebiliriz. İç gölge, dış gölge. Üzerinde dolaştıkça göreceksinizdir siz de gölgelenmeleri. Şöyle altına atalım daha net anlaşılsın. Bakın bu şekilde. Gölgeler de kullanabiliriz. Şunu ekleyelim. Yine devam edelim. Yansıma var. Yani tıpkı böyle bir suda ya da aynada görünüyormuş gibi resmin altına yansımasının çıkmasını sağlayabiliriz. Şöyle küçük bir yansıma yapalım.
Devam ediyorum. Yine etrafına bir ışık parlaması atabiliriz. Beğendiğiniz bir renkte sununuza uygun şöyle bir ışık parlaması atabilirsiniz. Devam edelim. Dilerseniz böyle etrafı sanki böyle yontulmuş gibi yumuşak kenar yapabiliriz. Ama bunun için önceden başka bir efektin uygulanmamış olması gerekiyor. Şu an bir efekt uygulanmış olduğu için göstermeyebilir. Yine eğimde de böyle farklı şeyler, farklı ne diyelim biz buna? Farklı perspektif görünümleri verebilirsiniz. Bu şekilde efektler uygulayabiliriz. Herhangi bir tanesini beğenip seçip onu uygulayabilirsiniz. Şuna tıkladığım zaman şu alt tarafından daha anlaşılabilir gibi görünebilir. Ya da şöyle yapalım. Önce resmi sıfırlayalım. O haliyle bir görelim. Farkı görelim. O efekti tek başına uygulayarak. Şu an böyle bir resim duruyor ekranda. Ben gelip şuradan bir eğim efekti uygulamak istediğim zaman, mesela şöyle bir şey uygulamak istediğim zaman gezelim üzerinde. Böyle beğendiğimiz bir şey olsun. Tıkladığım zaman bakın şöyle biraz da büyüteyim. Bir kanvas tablo gibi oldu etrafı. Şu tam kenarlarına bakarsak ilk halinden daha farklı olduğunu kolaylıkla görebiliriz. Yine önceki haline gelelim resmimizin. Birçok efekt uyguladığımız haline gelelim. En altta da farklı gene derinlik, perspektif görünüşleri var. Bunlardan da yine beğendiğinizi seçip uygulayabilirsiniz. Bu şekilde şunu uygulamış olalım. Yani düz bir resimden böyle bir şey elde edebildik. Siz de ihtiyacınıza göre benzeri şeyler yapabilirsiniz. Ben şimdi bu resmi sıfırlamak istiyorum. Yanına diğer resimleri de eklemek istiyorum. Ekle diyorum. Resimler bu cihazdan deyip şu iki resmi, üç resmi de tekrar ekleyeyim. Şunu silelim. Şu an ekranda 3 tane resim oldu. Bakın 3 tane resim var. Resimlerden ilk eklenen katman mantığıyla altta kalır. Sonraki eklenen onun üzerine gelir. Sonraki eklenen bakın onun üzerine gelir. Yani ilk başta şu kırmızı seçilmiş, sonra bu, sonra bu. Ama biz bunların sıralamalarını tabii ki değiştirebiliriz. Mesela Sign and Go yazan şu sarı renkteki en üstte. Ben bunu bir arkaya taşımak istiyorum. Yani kırmızının üzerinde olacak ama şunun da altında olacak. O zaman ne yapıyorum? Yine resim seçeneklerinden gelip şurada bir öne getir, bir arkaya gönder pencereleri var. Bunları açtığım zaman bir öne getir diyor, en öne getir diyor. Ya da bir arkaya gönder, en arkaya gönder. Ben bir arkaya gönder dediğim zaman bakın gene kırmızının üzerinde ama bunun altında. Herhangi bir resmi bir defada en arkaya göndermek istersem de en arkaya gönder derim. Şu an şu siyah olan en arkada. Bir resmi en öne getirmek istediğiniz zaman Gelip şuradan en öne getir diyorum. Bakın kırmızı en öne geldi. Bir defa da bir tane bir kademe öne getirmek istediğiniz zamansa şu an sarı olan ortada mesela seçip bir öne getir dediğim zaman bir öne gelecektir. Bu şekilde resimlerin, şekillerin, grafiklerin, diyagramların yerleşimlerini değiştirebilirsiniz ihtiyacınıza göre. Yine ben bunları mesela hizalamak istiyorum. Şunları şu boyutta yana dizip yanına da bir metin yazacağımı varsayıyorum. Şöyle. Bunu da getireceğim. Küçülteyim bunu da. Bu şekilde bunları hizalamak istiyorum. Ama tam hizalı olup olmadığından emin olamıyorum. Eski versiyonlarda olmayan yeni versiyonlardan şöyle bir güzel özellik var. Siz bir nesneyi getirdiğiniz zaman başka bir nesnenin yanına hiza çizgisini yakalayabiliyor. Şu şekilde. Şu an buna göre hizalayabildim. Bunların boyutlarının farklı olduğunu varsayalım şöyle. Böyle bir durumda da ne yapacağız? Mesela sağa sola yaslamak istiyorum. Yani hizalamak istiyorum. Şu an solda hizalı ama sağa hizalamak istiyorum. Böyle fareyle de uzun uzun uğraşmak istemiyorum. Tam tutturamayacağımdan belki emin olamayacağım. O zaman bütün nesneleri seçiyoruz. İlkini seçtikten sonra kontrolle diğerlerini de seçebilirim. Ya da farenin sol tuşuyla şöyle tarayarak da alabilirim. Yine resim özelliklerinde bakın şurada hizala var. Hem dikeyde hem yatayda hizalama yapabiliyorum. <clears throat> Mesela dikeyde diyorum ki sola hizala, sola geçtiler şu anda. En soldakine göre hareket eder. Sağa hizala dediğim zaman en sağdakine göre hizalar. Ortala dediğim zaman hepsinin merkezinden ortalar. Yine bunları bu şekilde yerleştireceğimi, metni altına yazacağımı düşünürsek yine kontrolle hepsini seçersem dikeyde de örneğin üste hizala en üsttekine göre, ortaya hizala hepsini ortalıyor ve aşağıya alta hizala şeklinde yapabiliriz. Şuradan yatay olarak dağıt dediğim zaman yatayda hepsinin aralığını eşit yapıyor. Farklı aralıklarda olsalar da şöyle kontrolle seçtim. Gelip yatay olarak dağıt dedim. Aynı şeyi dikeyde de yapabilir. Diyelim ki bu şöyle, bu da böyle olsun. Arada farklı mesafeler var. Seçip şuradan dikey olarak dediğim zaman yine bunların boşluklarını da eşit hale getirecektir. Bu şekilde de hizalama özelliklerini kullanabiliriz. Yine ben bu resimleri ekledim. Sonra ben bunu dokümanımda şöyle kullanmak istiyorum.
Bu şekilde kullanmak istiyorum. Ve bunun taşırken bozulmasını istemiyorum. Hemen şöyle bir yerleştireyim. Evet. Hep bu şekilde birlikte hareket etsinler istiyorum. O zaman ne yapacağım? Tamamını fareyle tarayıp seçeceğim. Ya da kontrolle birlikte seçebilirim. Burada gruplandır özelliği var. Gelip bunu gruplandır dediğim zaman bunlar artık tek bir resim gibi hareket etmeye başlarlar. Boyutlandırırken de yine birlikte hareket ederler. Tek parçaymış gibi bu şekilde taşınabilir ve hareket ettirilebilirler. Ne zamana kadar? Ben tekrar gidip gruplandır penceresinden grubu çözleyip bunları birbirinden ayırıncaya kadar bu şekilde olur. Döndür dediğimiz zamansa resmi herhangi bir yönde döndürebilirim. Tamamen ters çevirebilirim, yana yatırabilirim. Herhangi bir yönde döndürebilirim. Yine kırp özelliğimiz var. Çok güzel işe yarayan. Bazen siz bir resim çekersiniz, onu dokümanınıza eklemek istersiniz. Ama resmi ekledikten sonra gereksiz bazı detayların olduğunu ya da işinize yaramayan detayların olduğunu görürsünüz. Ufak tefek sağından solundan. Onları kırpabiliriz. Kırpa bastığım zaman bakın etrafına siyah tutamaklar geliyor. Ben bu siyah tutamaklardan tutarak istediğim yerden resmi kırpabilirim. Tabii bu kırpma kesin bir kesme biçme olayı olmuyor. Yani aslında ben tekrar daha sonra pişman olup vazgeçersem gelip resmi seçip kırp butonuna basarsam aslında resmimi geçici olarak gizlemiş oluyor. Ben tekrar resmin orijinaline dönebilirim. Bu şekilde de kullanabilirim. İşim bittikten sonra boşluğa basıyorum ve böylece kırpma işlemi bitiyor. Ben resmi kendim boyutlandırabiliyorum. Bu şekilde tutamaklardan tutarak ilgili yönlerden. Ancak belki de benim sunumda resimlerin olması gereken standart bir ölçü vardır. O zaman da yine resim biçim özelliklerinden buradan boyutlandırma yapabiliyorum. Örneğin 5.36'ymış yükseklik, 5 olsun diyorum. Enter'ladığım zaman 5 oluyor. Tabi oranlı bir büyütme küçültme yapıyor. Ya da mesela genişlik için 10 olsun dediğim zaman genişliği 10 yapıyor. Böylece benim istediğim ölçüye gelmiş oluyor. Bir de alternatif metin var. Bu resim için buraya bir yazı yazabiliriz. Örneğin bu PeakUp Office resmi dedim. Buraya ekledim. Daha sonra isteyen insanlar gelip buradan bu resimle ilgili bırakılmış notu okuyup görebilirler. Alternatif metinden inceleyip okuyabilirler. Ben bunu sayfaya eklemek istemiyorum. Sadece isteyen geldiği zaman buradan bakıp görebilsin istiyorsam bu şekilde alternatif metin ekleyebiliyorum. Resimle ilgili söyleyebileceklerimiz bunlar. Bir sonraki sayfaya geçelim. Hatta bir önceki sayfaya geçelim. Resimle başladık ama resimden de önce eklenmesi gereken bir şey var örneğin. Her sayfada olduğu için onu bir sonraya bıraktım. Önce resimle başlamak istedim.
Metin kutusu, yani yazılar, metinler. Bunları eklememiz gerekirse ne yapacağız? Yine ekle menüsünden iki türlü metin ekleyebiliyorum. Bir, metin kutusu. İki, WordArt. İkisi de temelde metin ekliyor. Metin kutusuyla başlayalım. Sunumumuza bir yazı ekleyeceğiz. Anlatmak istediğim konuyla ilgili bir şeyler yazacağım, bilgiler ekleyeceğim. Bunun için metin kutusuna basarım. Sadece böyle bir kere tıkladığım zaman varsayılan boyutta açar ve ben içine yazılar yazabilirim. Böyle bir metin yazdım. Bunu bırakıyorum buraya. Ama şöyle yaparsam yine ekle menüsüne gelip metin kutusunu seçip ben boyutlandırırsam kutumu benim istediğim boyutta açılmış olur. Ama genişliği aslında benim istediğim gibi olur. Yüksekliği şu an yüksek görünse de ben yazmaya başladığım andan itibaren satır kadar açılacaktır. Ben satıra geçersem yine satırlar kadar açılmaya devam edecektir. Bu şekilde iki kullanımımız var. Metin kutusu için de yine metin kutusuna tıkladığımız zaman yukarıda kendi özel menüsü açılıyor. Metin kutusu temelde bir şekildir aslında. Yani metin kutusu ile şekillerin özellikleri aynıdır. Geldiğimiz zaman burada neler var? İlk başta hemen şöyle başlayalım. Şuradan arka planını değiştirebiliyoruz. İstediğimiz bir arka planı seçebiliriz. Burada efektli olanlar da var. Gölgeli vesaire ya da geçirgen. Yine şekil dolgusunu buradan da değiştirebiliriz. Yani ben gelip kendim buradan istediğim bir renk seçebiliyorum. Hemen alt tarafında şekil ana hattını, bunu resimde de yapmıştık. Yani şeklin çerçevesini değiştirebiliyoruz. Mesela böyle bir çerçeve istiyorum. Çizimi de kaba taslak olsun. İşte kalınlığı da şöyle olsun. Rengi de şöyle olsun. Bakın benim seçtiğim özelliklere göre şekle bir çerçeve attım. Bu çerçeve olayı resimde de şekilde de birebir aynı aslında. Yine şekillere de efektler verilebilir. Ama şekiller iki boyutlu çizimler oldukları için, iki boyutlu nesneler olduğu için birçok efekti yansımasını çok böyle resimdeki gibi canlı göremeyebiliriz. Ama hemen şöyle yapalım. Bir gölge atalım. Hemen şu tarafına bir gölge attık, görünüyor. Etrafına bir parlama atalım. Yumuşak kenarlılık tabii şu anda çerçeve olduğu için böyle, evet, çerçeve uygun olarak olacağı için tam böyle düzgünmüş gibi olmayacak. Ama bu şekilde yani bulut gibi etrafını almış gibi oluyor. Yine buradan da bir perspektif görünümü vermek istediğiniz zaman şöyle bir şey elde edebiliriz. Tabii ihtiyacımıza göre böyle bir şey yapma ihtiyacımız olursa yaparız. Öbür türlü genelde metin kutularını düz metinler için kullanırız. Yine ben bir başlık ekleyeceğim içeriğime diyelim.
Şunun yerine şimdi kalsın, onun altına eklemiş olayım. Ekle menüsünden WordArt'a geliyorum ve buradan herhangi bir yazı tipini seçiyorum. Aslında WordArt'ın metin kutusundan farklı hazır biçimlendirilmiş metinler olması. Yani ben uğraşmadan şunu beğeniyorsam alıyorum ve yazmaya başlıyorum. Tabii bunun da özellikleriyle oynayabilirim. Bunu yukarıya alıyorum. Şöyle aldım. Bunun da üzerine tıkladığımız zaman bunun da menüsü açılıyor ve bu da temelde bir aslında şekil olduğu için yine şekille ya da metin kutusuyla özellikleri aynı. Buradaki özellikleri demin şurada uygulamıştık. Yan tarafa geçerek devam edelim. Metin kutularının ve WordArt'ların aynı zamanda yazı özellikleri de oldukları için buradan yazıyla ilgili de değişiklikler de yapılabilir. Ben ilk başta bu metin türünü beğenip eklemiştim ama vazgeçtim sonradan. Şunu beğendim diyelim. Hemen buna dönüşüyor. Tamam, bunu beğendim ama renkleri beğenmedim. O zaman diyorum ki yazının arka planı şöyle mavimsi olsun. Yazının çerçevesi kalın olsun. Çerçeveyle ilgili bütün özellikler tabii yazı içinde geçerli. Etrafına işte noktacıklı yapabiliriz, kalınlığını arttırabiliriz, rengini değiştirebiliriz gibi. Ve yazıya da efektler atılabiliyor. Metin efektleri mesela gölgeli olsun diyoruz. Şöyle olsun. Böyle bir gölge tercih ettik. Yine etrafına parlama atabiliriz bunun da. Yine buna da farklı perspektifler verebiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle diyelim. Altta da dönüştür var. Böyle metinleri farklı yapılara büründürebiliriz. Mesela şunu eklemiş olayım. Şunu seçmiş olayım. Ana başlığımı biraz daha uzun olduğu için. Bunu seçip gelip şuradan şöyle bir seçenek seçersem bakın böyle olacak. Bunları biraz aşağı alalım. Hatta bunu silelim şimdilik. Şunu da biraz aşağı alalım. Bakın ben buna böyle bir efekt ekledim. Artık düz değil, eğimli. Ama şu sarı noktadan eğimini arttırabilirim. Şöyle tutup çekerek ve şunu da büyütürsem biraz, bakın biraz daha büyütürsem daha iyi anlaşılacaktır. Şu an böyle görünüyor. Ben bu sarı çizgiyi artırarak, çekerek bunun eğimini arttırabilirim. Tabii şekille de oynayarak, şeklin boyutuyla da oynayarak istediğim gibi bir görünüm elde edebilirim. Yine bu seçiliyken başka bir tane seçelim. Hemen gidip başka bir efekt. Mesela bunun tersini seçelim. Bu defa da böyle olacaktır. Dolayısıyla metinlerle de istediğimiz gibi oynayabiliriz.
Bu şekilde. Sonraki konumuz ekran görüntüsü seçeneği. Bunu da yaparak bu hafta için yeterli diyelim. Ekle menüsüne gelelim. Bakın burada ekran görüntüsü diye bir seçenek var. Bu da eski versiyonlarda yok. Ben bunu açtığım zaman benim bilgisayarımda var olan açık ekranlardan istediğimi tıklayarak sayfama ekleyebilirim. Arka planda bir tane daha PowerPoint penceresi açmıştım. Bakın onu seçtim ve hemen ekran görüntüsü olarak benim dokümanıma eklendi. Sizler de farklı programlarda var olan ekran görüntülerine sunuyu eklemek istiyorsanız bu şekilde ekran görüntüsü seçeneğini kullanabilirsiniz. Ancak bunun bir güzel özelliği daha var. Yine ekle menüsüne geliyorum. Ekran görüntüsünü açıyorum. Altta ekran kırpma diye bir şey var. Buna dokunduğum zaman beni bir arka plana atıyor. Bir arka planda her ne varsa bakalım hemen arka plana şöyle bir şey atayım. Bakın bunu atmış olayım örneğin. Arka planda ne varsa beni bir arka plana atıyor. Geldi beni buraya attı örneğin. Ben buradan istediğim yeri keserek kendim alabilirim. Yani geldim şöyle burayı seçtim. Belki ben bu menülerden bahsedeceğim. Buraya eklendi ve ben artık bunu slaytıma ekledim. Bunun üzerinde de bu da bir resim olduğu için resim özellikleri oynayarak istediğim hale getirebilirim. Şöyle yapalım. Bir çerçeve atalım. Bu şekilde işte etrafına bir parlama atabilirim. Yani resimle ilgili ne yapabiliyorsanız bunda da yapabiliyoruz. Bu şekilde. Bugün için bu kadarla yetinmiş olalım. Yine önümüzdeki derslerde şekil ekleme ve özellikleri, simge ekleme ve özellikleri, smart art ekleme, grafik ekleme gibi konularla devam ederek ekle menüsünü bitireceğiz. Böylece sunumumuzu daha önce tasarımını yapmıştık. Bu defa da nesneleri ekleyip hazır hale getirmiş olacağız. Daha sonraki adımlarda da animasyonlarla, geçişlerle ve tasarımlarla devam edeceğiz. Hepinize iyi günler dilerim.